Merhabalar herkese, kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Başak Burcu'nun e, yorumunu, hikayesini yapacağız sizinle birlikte. Bu videolar zamansız ve e, açık niyet, yani istediğiniz herhangi bir durum, mesele, konu, hafta, ay, niyet ne için istiyorsanız onlar için dinleyebilirsiniz derken kart kendi kendine ortaya koyduğuna göre sosyal medya. Hmm. Tabii ki konu sosyal medya ile de alakalı olabilir ama bana daha çok bu kart, yani buradaki bu tema inanılmaz çok fazla şeyle uğraşmak zorunda kalmak ya da kafada çok fazla şeyin olmasını çağrıştırıyor. Yani işte alışveriş çok ve bu anlamda baktığın zaman çok Başak yani, yani işte alışveriş, aranması gereken şeyler, yapılması gereken şeyler, mail atılması gereken şeyler, kontrol edilmesi gereken şeyler, gidilmesi gereken yerler, düşünülecek şeyler, yani çok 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 fazla ıı, sanki yapılacak şey varmış gibi e, Başak'ın kafasında. Şimdi ki bu aslında belki bir yerde e, anlamlı çünkü Başak Fool kartıyla çıkıyor bugün. Yani bir başlangıç, e, hem de büyük arkana bir başlangıç kartıyla çıkıyor. Altında da Eight of Cups var. Yani sanki Başak bir süredir dağınıkmış da, çünkü burada gördüğünüz gibi karakter suların derinlerinden çıkıp güneşe doğru gidiyor. Yani belki biraz bunalım bir evresindeydi Başak, örnek vermek gerekirse biraz dağılmış durumdaydı. Belki bir e, duygusal meseleyle uğraşıyordu. Romantik veya değil, önemli değil. E, durumunuza göre alın. Belki bir şeyle uğraşıyordu bir süredir ve bu yüzden biraz tertip, düzen kaçmıştı. Yani ne yapılacak, ne yapıyorduk hayatta, <laughs> iş yapacak işlerimiz vardı aslında falan. Bunun biraz ipi kaçmış gibi. Şimdi e, Başak tekrar o kaçırdığı ipi yakalamaya başlıyor, başlayacak gibi duruyor. Bu yüzden zihni dolu, yani bu yeni şeyle ilgili yeni amaç, çünkü bir yeni amaç, bir yeni hedef sonunda ortaya çıkmış gibi gözüküyor. Temperance ve Queen of Wands kartıyla. Yani Temperance kartı gördüğünüz gibi bu deste zaten dolunay. Dolayısıyla geçtiğimiz ay tutulmasını bana çağrıştırıyor. Ee, ve dolunayda genelde çoktandır içeride büyümekte olan bir şeyler artık açığa çıkar. Yani çok daha netleşir kafamızda vesaire. Dolayısıyla bir arzu, bir niyet, bir hedef, bir yeni motivasyon, Queen of Wands'la bir evet işte ben bunu yapmak istiyorum, evet yapmak istediğim şey bu denilen bir şey Başak'ın zihninde artık tam anlamıyla açığa çıkmış gibi gözüküyor ve Başak çok dolu gözüküyor. Yani onunla alakalı belki e, yapılması gereken çok fazla şey var, düzenlenmesi gereken çok fazla şey var. Dolayısıyla Başak'ın zihni e, dolu. Özetle. Şimdi e, bu esnada neler oluyor? Bu esnada bir de hiç de çok böyle bir şey yapmak niyetinde olmayan, şöyle ifade edeyim, hayata Başak kadar anlam yüklemeyen biri var. Yani Başak bir takım şeyleri çok içine dert etmiş gözüküyor önce suların içinde. Sonra oradan bir çözümle ah evet işte bunu yapmalıyım tüm bunlar için deyip çıkıyor gözüküyor. Hayatta Başak şu an çok yani kendi hayatına anlam yüklüyor gözüküyor. Kime göre? E, bu hikayede belki de ilgilendiği, uğraşmak durumunda kaldığı, e, temas ettiği kişiye göre. Şimdi o kişi ise ne kendisine ne hayata o kadar anlam yüklemiyor gibi gözüküyor. Çünkü onda su hem çok az gördüğünüz gibi hem de zaten demirlerin arkasında bir kasecik su. Yani o anlam yüklemiyor. Suyu şimdi anlam olarak görüyorum. Yani bir şeylere duygusal, soyut anlam yüklemek. Soyut anlam yüklemek de saçma oldu. Somut anlam mı var ki sanki? Neyse. Ee, bu kişide o kadar öyle bir şey yok. Ne kendine, ne hayata, ne hedeflere, ne amaçlara o kadar da bir anlam yükleme yok. Daha negatif bir profil Başak'a göre ee, bu kişi. Dolayısıyla kova mı acaba? Ee, daha negatif, daha zaten onu yapsan ne olacak, bunu yapsan ne olacak biri. Ama bu negatiflik onda bunalıma sebebiyet vermiyor. Bu onun doğal yaşam <laughs> biçimi, öyle söyleyeyim. Yani o öyle yaşıyor zaten. Onun olayı o. Bu onun için depresyon değil. O onun doğal e, yaşam ortamı. E, o daha çok canı ne istiyorsa onu yapıyor. Page of Wands'la. Canı ne istiyorsa, neyi yapmak istiyorsa, o an canı ne, yani ne tarafa yönelmek istiyorsa ona yöneliyor ve bir süre için belki çok büyük kırılmalar, çok büyük bitişler ve çok büyük başlangıçlar yapmıyor o kişi. Sadece o an canı ne istiyorsa onu yapıyor. E, ve buna da dediğim gibi bir anlam yüklemiyor. Şimdi şöyle bir şey sezinliyorum. Bu kişi geçmişten. Bu kişi şu an Başak'ın hayatında değil. Bu kişi e, romantik bir partner olabileceği gibi, yani bir ex olabileceği gibi yakın arkadaş ya da bir dönem birlikte hayatın geçtiği biri de olabilir. Yani ev arkadaşı, okul arkadaşı, iş arkadaşı, bir yakın dost, arkadaş ya da partner, e, öyle bir şey. Ve tam da bu yüzden Başak'la yolları ayrılmış gözüküyor bu kişinin. Yani ikisi de sanki tam da bu sebepten başka yönlere gitmişler. Çünkü hayata bakış açıları çok farklı. Biri için o kadar önemli olan şey diğeri için hiç de o kadar önemli değil. Birinin içinde bulunduğu ruh hali diğeri için problem ve çözülmesi gereken bir şey. Dolayısıyla çok anlaşamamışlar gibi gözüküyor geçmişte. Çok da aa, birbirlerinde o bir, bir, bir mevzuyu, bir, bir şeyi bulamamışlar. Bir aradıklarını bulamamışlar gibi gözüküyor. E, fakat sanki şu süreçte e, bu kişi tekrar Başak'la temasa geçiyormuş gibi hissediyorum. Değişmiş falan değil ama. Knight of Pentacles'la bu benim göçebe kartım.
Ee, her zamanki gibi göçebe bu kişi yani. Tohumlarını ekiyor, oradan oraya gidiyor. Bir toprağı işlemiyor. Tohumları ekiyor, onlardan bir şey çıktı mı çıkmadı mı dönüp bakmıyor. Hep yolda yani. Bir biçimde e, sanki bu kişi nasıl desem bir daire çizmiş de. Yani bu kişi başa gelmek için gelmiyor aslında. Sanki bu kişi bir daire çizmiş de tekrar Başak'la aynı noktaya gelmiş gibi. Yani bu böyle hani nasıl desem şöyle bir şey değil mesela. Canım sıkıldı bir Başak'ı arayayım bakayım Başak ne yapıyormuş. Böyle bir şey değil. Gönlümü eylemek için Başak'ı arayayım. Böyle bir şey de değil. E, mutlaka Başak'a gitmeliyim. Böyle bir şey de değil. O kişi her zamanki gibi işte durmaksızın yolda devam ediyor ve hiçbir şey o kadar anlam yüklemeden. Başak ise bu süreçte, bilhassa görüşülmeyen süreçte bir derin bunalıma bir süre için yani bir kafa dağınıklığına girmiş. Şimdi çok daha böyle net bir e, somut e, planla, programla oradan çıkmış gözüküyor. İşte o kişi de bütün o dolanmasını, dolaşmasını yaparken yolları tekrar kesişiyor. Doğrusu bu. Ee, Başak'la bu kişinin yolu tekrar e, kesişiyormuş gibi gözüküyor. Burada mevzu bu da değil ama yani bir, bir eskiden biri geliyor muhabbeti de değil. Burada şöyle bir ilginçlik var. Şimdi Başak um, Başak şimdi biraz bu insan gibi mi? Değil aslında ama öyle gözüküyor. Yani Başak hala kafasının içinde şeylere çok fazla anlam yükleyen, hayatı çok daha belki dolu dolu yaşamak taraftarı. Ama şimdi dışarıdan Başak'ın tavırları çok rahat gözüküyor olabilir. Çünkü o bir sıkıntıyı aştı ya, belli bir noktaya geldi ya. Dolayısıyla dışarıdan bakınca Başak çok daha şey olabilir şu an. Sanki bu insan gibi yani hani relax, tamam ya hallederiz ondan sonra falan. Çok daha böyle soğukkanlı, çok daha umursamaz gibi bir tınısı var şu an Başak'ın. Yani dışarıdan bakınca biraz bu kişiye benziyor ve sanki zaten o yani bu yüzden aynı ortama tekrar düşüyorlar gibi bir şey var. Ama aslında içten içe Başak hala gayet e, birçok şeyi ciddiyetle ele alıyor. Fakat burada başka bir şey daha var. Yani burada bir sürü şey oluyor ve neden olduğunu anlamadım. En büyük problem şu an bu. Mesela Kılıç dörtlüsüyle sanki Başak tam bu kişiyi düşünüyor ya da bu kişiyi rüyasında görüyor da sonra bu kişiyi sosyal medyada görüyor örnek. E, ya da sosyal medyadan bir bakıyor bu kişi ona yazmış mesela gibi bir şey var. Ee, ama mesela neden? Yani neden sorusunun cevabı yok. Neden ki? Yani Page of Cups'la bu böyle tekrar belki bir nevi bir görüşme, bir bir araya gelme olabilir. Bir araya gelme derken ilişki anlamında mesela romantik olarak alıyorsanız şu an hani iki kişi bir araya geliyor anlamında söylemiyorum. Bir, bir buluşma anı olarak söylüyorum. Bir ilişkinin başlaması olarak değil de tekrar konuşmaya başlamak mesela.
gibi e, bir durum var. E, Başak için bu kişi biraz gökten düşer bir durumda. Aslında o kişi için de Başak gökten düşer durum. Yani bu planlanmış bir şey değil iki taraf açısından da. Ama bir biçimde sanki böyle tesadüfler de olaylar birbirini izliyormuş gibi bir, bir araya düşme var. Gene burada eskisine oranla birbirinden daha fazla haz ve keyif alma da var aslında. Öyle bir durum da var. Ama gene de gene de burada tam anlamıyla derinde, en azından derinde bir uyum yok. Şimdi burada şöyle bir şey de olabilir. Bir parantez açıyorum. Bu belki bir insan değil. Başak'ın daha önce ilgilendiği bir şey, daha önce ilgilendiği bir iş, daha önce ilgilendiği bir fırsat mesela. Daha önce yapmayı düşündüğü bir şey olabilir. Ve Başak mesela sosyal medyada ne bileyim reklamlar falan çıkıyor ya, orada bir yerde tekrar bu şeyle karşı karşıya gelip hmm acaba mı falan diyor ve hatta hadi bu sefer alayım mesela bu dersi, hadi bu sefer bu kursu alayım diyor olabilir. Bu illa insan olmak zorunda değil. Eskisinden daha fazla keyif verecek gibi duruyor. Ama şimdi burada üç tane kupanın boş olması da dikkatimi çekti. Dolayısıyla bu ister insan olsun ister bir şey. Bu bunun böyle iki, bu bunun ilk gelişi değil. Sanki arada bir A, Başak bu insanla bir araya geliyor, biraz konuşuyor, sohbet ediyor, sonra dağılıyorlar. Çünkü temelde bir uyum yok. Ya da bu bir şey, Başak arada bir bunu eline alıp ya ben bunu yapsam mı yapmasam mı acaba e, diyor, geri bırakıyor gibi. Bu sefer eğer bu bir şeyse, mesela alınacak bir eğitim, yönelecek bir kariyer, yapmak istediği bir şey Başak'ın herhangi bir şey, bu sefer yapacak da gözüküyor. E, o yeni başlamışlığın coşkusuyla e, ya da ilişkiyse belki daha öncesinden daha keyifli, daha um, bağlantının oluştuğu, e, bağlantının kurulabildiği bir sohbet, bir diyalog, bir arkadaşlık gelişebilir. Fakat burada e, temel e, nokta şu, iki kişi de aslında gerçekten değişmiş değil. Yani iki kişi de her zaman olduğu gibi. Ve buradaki en temel uyumsuzluk sanki şey, Başak her ne kadar dışarıdan, şimdi tuş kartı tekrar edelim. Her ne kadar dışarıdan böyle dursa da kafası bu kadar büyük. Yani kafasının içinde hep çok fazla yapılacak şey, çok fazla bir şeyler anlam yükleme şöyle böyle var. Ee, ama bu kişi de ne kadar dışarıdan diyelim ki duygusallaşmış ya da çok daha ciddiyetleşmiş gözükürse gözüksün ki dediğim gibi çok da öyle bir değişim yaşamış gözükmüyor. O kişinin de iç dünyası hep daha küçük. Bunu aşağılamak için söylemiyorum karşı tarafı. Yani o kişi de o kadar da hiçbir şeye anlam vermiyor. Onun için hep böyle bu kupacık küçücük yani hani. Dolayısıyla ne olursa olsun burada bir yoğunluk denk düşmezliği var. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani bir yoğunluk denk düşmezliği var gibi duruyor. Evet, e, Başaklar için hikaye bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.